Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz ve yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu bölüm sizinle bir ahır yapacağız. Şu an bulunduğumuz bölgeye. Ee, videoya geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Ee, şu an i butonundan çıkan e, dört beş adet güzel içerikli video var. Bunları size öneriyorum. Yani mobilden Minecraft oynayan varsa şu an çıkan i butonuna bakabilir ve internet hızınızda yavaşlama gibi sorunlar ve oyunlarda ping gibi sorunlar varsa aynı şekilde o videoya bakabilirsiniz ve C S G O oynuyorsanız e, son attığım sprey videosunu da izleyin diyorum ve artık videoya geçelim. Güzel bir ahır yapacağız. E, bu bölgeyi şimdi birazcık boşaltacağız. Şu ağacı öncelikle indirmem gerekiyor. Meşe odunlarından yapacağız. Enes sen istersen burayı bir birazcık düzle. Ben hızlı bir şekilde şuradan gideyim. Birazcık meşe odunu toplayayım. Gel sen burayı düzle. Sen en azından biraz böyle doğallık da katarsın buraya. Ben hızlıca şu meşeleri keseyim. Sen de kesmişsin. Sen orayı ayarla. Ben hemen şu meşeleri hop keseyim. Aklında böyle şeyler canlanıyor mu? Nasıl bir şey yaparız? Kaça kaç olur?
Ne oldu?
Aklında diyorum böyle bir şeyler canlanıyor mu? Ahır için.
Yani ya şimdilik standart. Yani böyle çitten odundan. Üstü açık ferah.
Açık ferah. Biraz elimize odun geçerse az buçuk.
on üç tane var.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir, on iki.
Çevirmemiş küçük.
Aynen bu şekilde bak Enes. on iki, on iki olacak her taraf. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sen burada ne arıyorsun? Bunda bir tane odun mu? Ağaç mı kaldı? Yok, bu çürümeyi bekliyor. Burası da zaten Allah Allah. Enes ben mi yanlış saydım?
on iki
Ama bu da var ya.
değil mi? Köşelerle ben köşeler dahil mi on iki?
üç köşeler dahil. Bir hop hop. Girişi şuradan versem. Arkası şurası olacak. Uzatır kıracağım şimdi. Enes arka tarafa biraz uzatır mısın? Arka tarafa böyle birazcık uzantı lazım bana.
Nereye?
E, toprak toprak toprağı.
Bu tarafı.
Aynen. O tarafa doğru aynen. Bir, iki. Şuraya da koysan tamam.
Şurası. Buraya koyacağım da blok. üç. Evet. Buranın maketi böyle Enes. Hı? Yok, şuraya bir tane daha.
Tamam.
Şuraya bir tane daha yapayım. Öyle hoşuma gitmedi. bir, iki. Tak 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 tak. Tamam Enes. Aynen bu şekil bak. Kaç kat çıkalım?
Kaç?
Kaç kat çıkalım? Hani bir yükseklik ölçüsü belirleyelim.
dört olur.
Ee, beş yapalım da birazcık yüksekliği mi olsun?
İyidir.
Üst kata bir şey yapmış oluruz. Çatısı üçgen olacak.
O zaman sekiz dokuz.
Çatısı üçgen olacağı için dört de yeter galiba. Bunun üzerine dört iyidir.
Tamam. Aynı bu şekilde mi?
Aynen. Onun üzerine dört çıkacağız. bir, iki, üç, dört. Direkt ikileri de. Birazcık meşe odunu kessene sen.
Baltam yok, dur.
Tek şurası kaldı sanırım. O da tamam. Evet. Şimdi çatıyı yapmaya başlayacağız.
kırk beş tane topladım da.
beş. Sen devam et. Yine ne olur ne olmaz. Şöyle craft.
Oduna mı?
Aynen aynen oduna birazcık devam et ya. Bana bırak odunu. Yani şu- bakayım. Neredesin? Keşke bıraksaydın.
Dur.
Böyle alsam. Ve karşıya geç. Eşit olsun. Hoppala.
Lag girdi bana baya.
Enes. Hata mı yapmış?
Hı. Neyi?
Hata yapmışız gibime geliyor.
Ne, ne taraftan ne, nasıl?
Burada bir hata var. Onun alt tarafını sen kırsana, ben buradan düzelteyim.
Neyin ya? Göremedim.
Bak şimdi arka tarafından bak, göreceksin.
Arka taraf neyse? Burası mı? Neresi?
Burası burası burası. Buradan bak, göreceksin bak.
Burada bir basamak önce gitmişsin. İçeriden gitmeyeceğim mi? Gitmeyecek miydin ya da? Çift kapı mı tek kapı mı olacak burası?
Çift kapı olacak. Tek burası burası arkaya uzanan taraf olacak Enes. Öyle gözüktüğüne bakma.
Hı hı.
Yani şunların üstüne koyacağız.
Hı hı, aynen.
Okey. Ben biraz merdiven yaptım. Merdiveni de yap, e, koydukça yapalım. Elimizde artmasın. Ops. Oraya geldim. Çekil bakayım. Varsa merdiveni koy oraya biraz. Çekil. Ee, en üste kadar gideceğiz ya Enes merdivenle böyle. Art Dur.
En üstte mi? Bence üste gitmeyelim.
E, aynen işte. E, üste iki blokluk yer kalınca düz geçeceğiz.
Deliklerini falan çizelim.
İki blokluk kalınca normal e, yarım blok koyarız. Sen bu tarafı yapsana. Crafting oradaydı. Ben şimdi merdiven yapacağım oradan. Yani craft. Sende odun var mı? Ben bunları şimdi yapıyorum merdiven. otuz dört tane daha çıktı.
Var.
Ben bu tarafa geri döneyim. Ha, gittin mi oraya? Onun bir sırasını geçsene bir Enes. bir, üç mü oldu? Burası kaç oldu? Orası şu an üç mü oluyor?
Hı hı.
O zaman tamam. Bir tane daha geçiyorum hemen. Gel. Hop. Rötuşlar sonradan da halledilebilir. Şu an en azından büyük kısmını bir halledelim. Şekli verelim. Ortaya çıkaralım. Burası yine mi bir tane şey gitti lan Enes? Yo, buraya merdiven neden kalmasın? Bakayım. Diyorum demin niye çıkamadım ben buraya? Abi çıkamıyorum. Merdivenim mi bitti?
Yo var.
Bir kat daha çıkacağız değil mi? Daha iki kalmadı. Şimdi çıkınca iki kalacak değil mi? Aynen.
Bakayım.
Hop, şimdi iki kaldı galiba. Bir. Aynen iki gibi bir şey kaldı şu an. Enes senin orası şu an bir tane fazla galiba.
Sağdan soldan evet.
Şu. Benim burası aynen geçenkinden kaldı ya.
Senin, senin de öyleydi zaten.
Az öncekinden kaldı, ben kırdım onu az önce. Bakayım şimdi yarım plakayı koyayım buraya. Bir, iki, aynen Enes bak yarım plaka tam denk geliyor şimdi.
Tamam.
Ben yapayım yarım plaka. Sende var mı?
Sandıkta olacak ya.
Hı?
Yapmayalım bence.
Nasıl?
Sandıkta doluydu.
Emin misin?
Sandıkta içeride. Doluydu.
Varsa gideyim hemen alayım. Allah vardır. Gidiyorum yani. Karnımızı doyuralım. Hangi sandıkta o şimdi? Enes.
Hı.
Hangi sandığa koydun?
O, o e, şeyde en üst sağ tarafta en üstlerde olması lazım.
Oo, varmış ya. Kapı, kapı da var. Kapı da yapmaya gerek yok. Ha, basamak bayağı var ya. Basamakları keşke normal kullansaymışız. Geliyorum hemen. O zaman ben oraya şimdi basamaklarla çıkayım. Geldim. Hop, şu yanlış koyduğumu kırsana. Oo. Dünyanın yanlışını koydum ya. Hemen şöyle tak tak tak. Hop. Tamam. Burası oldu Enes. Ee, şimdi hop düşmeden. Bunun önü arkası kapanacak.
E burayı ne yapacağız?
Hı?
Burası oval.
Abi burası çap mı oldu ya? O da buradan. Bunun yüzünden. Bak. Bunun yanından geçmiş. Çapraz gidecek bu.
Aşağıda.
Enes burası kapanacak. Basamaklarla kapatayım burayı. Boşa gitmesine.
Nasıl kapayacağız ama? Öyle dümdüz mü kapayacaksın orayı?
Burayı şimdi böyle yapıyorum Enes bak. Burayı bu şekil yapıyorum.
E tamam, burayı balkon yaparız. Çit koyarız buraya.
Biliyorsun ha. Bu işi biliyorsun. Burayı bu şekil normal. Aa, buraya tak tak. Şöyle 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 şöyle. Aa, yanlış koydum. Hemen. Tak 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 tak.
Bak. Güzel. Buranın düzenlemesi olabilir. Alta e, bunun tutan ağırlıklar gibi cinsinden bir şey yapabiliriz aşağıya. Enes bir de bunun ön taraf kapanacak. Orası da bu şekil açık ya. İstersen hop şöyle bir oraya gidelim. yirmi yirmi bir dakika falan olmuş şu an.
Nereye?
Ön tarafı da bu şekil ya bunun. Kapanacak.
Aa, burayı niye kapadın? Burayı pencere, burası açık kalsın.
Ama şu an o onlar ayrıntılı iş şu an.
Bence.
Bakayım. Şöyle bir atlayayım. Sen bir git. Sen de bir git. Başka burada pürüzler var mı? Benim gözümün gördüğü pürüz yok şu an. Merdivenle mi yapıyorsun orayı?
Hı hı.
Burayı da o şekilde yapacağım o zaman.
Yap bence.
Şöyle mi?
Daha güzel gözüküyor.
Ops. Tersten mi koyacağım?
Hı hı. Tam tersi. Ters.
Of. Üste mi basacağım ya?
Tam tersi. Üste.
Şöyle.
Aynen.
Şekil. Merdivenim az. Ne yapacağız biz şu an? Üste e, yarım plaka mı koydun Enes? Şuraya.
Ben bir şey koymadım oraya.
Bak şuran. Şu baktığım yere gelmiyor çünkü. Orada yarım plaka vardı sanırım.
Ya buraya koymadım ben. Şu iki tane.
Oraya ben koymuşum o zaman. Yarım plakadır o. Tamam. Merdiven koydum bunları. Şimdi kalanını nasıl yapacağım? Pencere mi koyacağız buraya diyorsun?
Ya orasını bilmiyorum. Burası balkon tarzı yapalım diyorum.
Oraya o oturur. En azından tamam. Bu bunun düzenlemesi oldu. O zaman kalanını böyle koysak olmayacak.
Fena lak girdi dur.
Buraya olmaz. Orada var ama. Bu merdiven. Şimdi buralara merdiven koyduğum için Enes buraya şimdi normal şekilde kapatamayacağım doğal olarak. Değil mi?
Ya açık kalsın, hava alsın bence. Işıklandırma yaparız ya.
Alsın hava alsın. O zaman cam koyacağız buraya.
Cam absürt kalır lan.
O zaman böyle hava mı alsın diyorsun? Hayvanlar nereden hava alacak?
Hmm.
Yine bir uyuyalım bakalım nereden hava alacaklar, o zaman buluruz.
Aşağıdan
Evet arkadaşlar, biraz durdurmuştum. Şimdi videoyu yeniden başlattım. Biz birkaç kere daha uyumuş olduk. Ee, burası hala bu şekil, böyle bir şey bulamadık buradan. Burayı bölmelere ayırdık yukarıdan bu şekilde. Buraları da yarım plakayla doldurduk. Buraya çit kapılarını koyduk. Hop, buraya merdiven döşedik. Yukarı çıktık. Buraya çitleri koyduk. Güzel bir balkon oldu. E, ön tarafa hala ne yapacağız bilmiyorum. Bir fikrim yok. Ama şu an şu çitleri bir yerleştireceğim aşağı. Hop, yavaş Enes. Kalsaydı bir tane.
Ne oldu?
Uuu, şimdik bir saniye.
Böyle mi?
Buraya kapı koysam. Buradan bölsem. Yine bu burada olsa bir tane koymuşuz. Kapıyı buraya koysak. O zaman ne buradan böyle böleceğim. Sanırım ya. Oraya da mı koydun? Oralara artık saman atarız şu kenarlara Enes. Anladın mı meseleyi?
Hı hı. Üste mi?
Şu, şu boş kalan yerlere saman atarız artık. Buraya kapılık yer bırakmışsın sanırım. Buralara kapı koyacağım.
Hı? Nasıl?
Ya şu arka tarafta şuralara saman koyarız diyorum.
Buraya tamam, üste de koyarız. Üste sandık falan koyarız.
Üste de koyarız ya. Koyarız. Kapıları mı şey koymuş? Ben ortalamadım. Burası böyleydi. Tamam ya, problem değil, olmadı. İki kapılı yaparız şuraları, ne olacak? Sonra bir, birer kapı daha ekleriz. Şimdi biz buralara hayvan tıkacağız ama hayvanı artık videoyu bitirdikten sonra tıkarız. Çünkü artık yirmi altı dakika falan oldu. Benim bunu birazcık da kısaltmam gerekiyor. Böyle bir tasarım oldu ama hala buraya ne yapacağım bilmiyorum. Buraları güzelce böldük. Işıklandırmayı yaptık. Hop, yukarı çıkıyoruz. Balkonumuz burada. Gayet güzel. Sade. Çok da ağam şam değil ama bizi idare ettirir yani.
Ve evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonunda artık biz burayı tamamladık. Buraya da arka taraftaki balkonun aynısından yani geçirdik, aynısını o tarafa yaptık, yani güzel oldu. Alt tarafı zaten göstermiştim. Durdurarak yapmak zorundaydım. Video çok uzayacak. Bu lamalar da seyyar çıktı burada. Vurduk diye tükürüp tükürüp duruyorlar. Pıt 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 tükürüyorlar maşallah. On, kayış düştü onlardan, bari kayışları işe yarar. Onun dışında videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, abone olup zili açıp like atıp yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın diyorum. Yani elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Şimdilik bay bay ve hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.